Kaçamazsın. Yakaladım. Yakaladım.
Aa, çok çirkin oldu. Hiç bayrama yakışmayacak bir kız oldu. Eee diye. Esila bir bağdaş kurarak otursana yerde. Sen bağdaş kurmak ne demek biliyor musun Esila? Bak gel şöyle poz verelim babaya gel. Otur. Çok oturamayız zaten ıslak. Biz Eymen'le veririz.
Kızım.
Çim kokusu.
Kızım. Bay bay. El salla bakayım. Şşt, şşt, şşt. Bayramda çimlerdesin değil mi kızım? Hı? Bak bana bak.
Ya beni bir bırak.